Bu kayıt hayatımda aldığım ilk düzgün YouTube video kaydı. Yaptığım hatalar hakkında beni zorbalayıp linçlerseniz sevinirim ki o yönleri geliştirebileyim. Zorbalanacak başka şeyler sunayım size. En kısa sürede üç beş on derken toplam yüz video yüklemek istiyorum bu sayfaya. Başka bir videomda anlatıyorum zaten kim olduğum, ne amaçladığımı ama önce bunu editleyip yayınlamak istedim. Çünkü sıfır iş disiplinim var. Umarım beğenirsiniz. Teşekkürler. Bu bir bant kaydıdır.
Ben Çağrı Dinç, Çağrı C D. Ne derseniz şu an bir branding konusunda emin değilim çok fazla şeyden. Ee, bugün Almanlar hakkında konuşmak istiyorum. Almanlar nasıl insanlar genel olarak? Çok severim genelleme yapmayı, belli bir insanları davranışlarına, karakterlerine ait olarak değil de belli fizyotip veya işte inanışlarına göre hemen belli kalıplara koymayı çok severim. Ama bugün yaptığım şey bu değil tabii ki, şaka. Gerçekten Almanları belli bir sınıfa koymak çok kolay. Öncelikli olarak beyazlar. Almanya doğma büyüme Asyalılar da, Almanya doğma büyüme Afro Almanlar da beyaz. Yani bu yine benim bir ilk videomda bahsettiğim beyazların sınıf olduğuna inanışıma <laughs> dayanıyor. Bu benim tamamen kişisel düşüncem. Çünkü hayatları boyunca hiçbir sorun yaşamamış bir insan yani bizimle ne kadar anlaşabilir, relatable olabilir yani bize, nasıl diyeyim. Ben Almanları tutup böyle sarsarak bu sarayından in de bir halka karış diye bağırmak istiyorum. Maalesef biziz garip olan burada ve bunlar da onu biliyorlar. Biz halka karışmamız lazım. Bizim halka karışmamız için asimile olmamız lazım. Bizim asimile olmamız için sarışın, mavi gözlü, muhteşem, iyi Almanca konuşan ve annesi babası Almanya doğma büyüme olan ve kesinlikle Hristiyan olmamız gerekiyor. Bunlar olmadan bizim bu halka karışmamız çok kolay değil. Yani tabii ki de asimile olabilirsin. Sen Alman yasalarına göre yaşıyorsundur. Kendi kafanda zaten yeterince Türkiye'de de dümdüz bakan bir hödüksündür. Bunu hakaret anlamında söylemiyorum. Yani kesinlikle hödük olmak bir karakter özelliği yani. Bunu seçerek yapmışsındır. Sen buna evrilmişsindir. Bilinmez. Ben duygusal minnoş biriyim. O yüzden böyle hödüklük yok bende. Arkadaşlarımı çok severim. Türkiye'deki arkadaşlarımı, ailemi çok severim. Hani etrafımdaki insanlara değer vermeyi de severim. E, okulda da aynı şekilde, öğretmenlerime de aynı şekilde, iş yerinde de aynı şekilde. Bu yüzden ben çok sikiliyorum. Yani enayi değilim kesinlikle. İnsanlara hakkımı yedirmem ama yani duygusal olarak çok zarar görüyorum. Hani buraya geldiğimden beri birazcık asimile oldum, biraz daha hödükleştim. Çünkü Alman demek bireysellik demek. Sen kendin için savaşacaksın. İnsanlar üzerinde analiz çok yaptım buraya geldiğimden beri. İnsanlara kilit sorular da sordum. O yüzden Almanları şu şekilde tanımlayabiliriz. Alman vatandaşlarının kendileri İkinci Dünya Savaşı sonrasında çok zorluk çektikleri için şu anda korku içinde büyümüş bir toplumun jenerasyonlarına yansıdıkları karakter e, özellikleri var diyeyim. Büyük anne büyük babadan torunlara kadar gelen nesiller nesile aktarılan tek bir mantık var. Sen iyi misin? Ailen iyi mi?
Ay bir dur. Sen iyi misin? Ailen iyi mi? Gerisi sikimizde değil. Tam bu mantıkta oldukları için herhangi bir toplulaşma mantığı yok bu adamlarda. Toplulaşma mantığını sadece şeyde görebilirsiniz. Yani olur da ne bileyim Chancellor, başkan, başbakan gidip Müslüman olursa o zaman görürsünüz Almanların toplulaşmasını. Ama o zamana kadar herhangi bir şekilde böyle toplulaşma şeyleri yok. Bunların birkaç bir sene önce, iki sene önce mesela çok büyük sel olmuş burada Düsseldorf'ta. Herkes kendi için yani. Birimiz hepimiz için, hepimiz birimiz için diye bir şey yok asla burada yani. Birimiz birimiz için. O yüzden Hatay depremi olduğu zaman ben etrafımdaki bütün Almanlarla arama mesafe koydum. Yavaş yavaş hayatlarından koptum gittim yani. Çünkü gördüm ki bu insanlarla benim insanlık anlayışım kesinlikle uymuyor. Hani buna çok basit indirgediğimiz zaman da da Almanları anlamanız için söylüyorum mesela. Gerçekten yüzde yüz Ukrayna'nın yanındayız tabii ki de, Slava Ukrayni sonuna kadar. Ben Ukraynalıları çok seviyorum. Çok fazla Ukraynalı arkadaşım var. Ukrayna'ya iki kez seyahat ettim. Tamamen turistik amaçlı. Başka şey aklınıza gelmesin. Ama Ukraynalıların kesinlikle hiçbir suçu olmadan zorluk çekmiş azınlıkların Ukraynalılara düşman yaptı bu sıçtığımın Avrupa'sı. Çünkü Suriye hayvan gibi yıllardır savaşta. Yani tamam, şu anki durum tabii ki de artık geçtik bunları. Hani bu söylediğim şeyler geçen sene iki sene önce için geçerliydi. Şu anda artık ne Suriye, ne Afganistan, ne Pakistan'ın Türkiye'den dolayı görüyoruz. Yani Türkiye'nin ne hale geldiğini ve e, şeriat için kullanılan bir piyon olduklarını hani ülkece. Sözde savaştan kaçan sadece sapasağlam erkekler olduklarını da görüyoruz. Ama gerçekten Suriye savaşı başladığı zaman gerçekten Suriye'den kaçan üniversite mezunu ya da Almancası olan kalifiye eleman denilen akın akın buraya Suriyeli geldi. Akın akın dediğim tabii ki de Türkiye'deki böyle üç milyon değil yani. yüz bin mi ne? Bilmiyorum, sallamayayım. Neyse, bu gelen Suriyelilere bu adamlar hani siz Almanca öğrenin bir boka yarayın mantığında sadece yaklaştılar. Ve üç jenerasyondur, dört jenerasyondur burada yaşayan Türk aileler var. Burada yaşayan bir sürü Afrika asıllı, ana dillerinden bir tanesi İngilizce olan, Hindistan'dan gelen, ana dillerinden bir tanesi İngilizce olan milyonlarca insan var gerçekten. Hani Almanya'da kaç tane Türk var diye baktığınızda zaten rakamlar hem yüksek hem de tam yüzde yüz ifade etmeyecek. Türk vatandaşlığını bırakmış Almanlar da olabilir. Bunun yanında Almanya Avrupa Birliği'nde Avrupa Birliği vatandaşı olmayan insanlara ücretsiz üniversite eğitimi sunan tek ülke. Yani bu kadar çok insanlara diyorlar ki bizim ülkemize genç çalışan lazım, bizim ülkemize işte genç doktor lazım, kalifiye eleman lazım. O ülkeden bu ülkeden adam istiyoruz, adam istiyoruz ama adamlar bizim ülkemizde şu anda yaşanan, hani ülke elden gidiyor ya, yani ülkenin elden gitme korkusuna o kadar sarılmış durumdalar ki bunlar da tam tersi Faşist, ırkçı bir sistem oluşturmuşlar ve her şeyi bu sistemin üzerine kurmuşlar. Bu ne demek? Şu demek, bu kadar çok Suriyeli, Türk, Afgan, Pakistan insanlar yaşıyor burada, tamam mı? Birçok Güney Amerika'dan gelen arkadaşım var benim. Ben zaten Türkiye'ye gelenim. Hani burada jenerasyonlardır yaşayan değil de benim gibi bir iki senedir buraya okumaya gelmişler. Ya da okuduktan sonra iş bulmaya çalışanlar ya da direktman çalışma vizesiyle buraya gelen birçok göç var yani. Hani beyin göçü birçok ülkeden. Çünkü Almanya'nın çalışan genç nüfusa ihtiyacı var. E biz bunu biliyoruz. Bizim gibi zor ülkelerden gelen, yani üçüncü dünya ülkesidir, gelişmemiş ülkelerden gelen insanlar da, bizim ülke gelişmemiş bir ülkeye girer artık. Bu insanların hepsi burada sike sike Almanca öğrenecek diyorlar. Yani ben bunu asla anlamıyorum. Hani tamam, tabii ki de Almanca öğrenelim. Ama abi sen niye banka sistemini İngilizce koymuyorsun? Sen niye iş arama ilan sitesine İngilizce koymuyorsun? Ben niye her girdiğim web sitesine sağ tıklayıp tarayıcıda çevir diyorum otomatik? Yani bu kadar mı zor? Gerçekten sadece international studentların, hani öğrencilerin daha çok yararlandığı, çünkü direktman çalışma vizesi üzerinden dönen bir tane Jobwolly diye bir sistem var. Burada e, bu internet sitesine sen üye olduğun zaman sen bunlarla kontrat yapıyorsun, diyorsun yirmi saat ben çalışıyorum. Adamlar sana dört saatlik, altı saatlik, iki saatlik işler buluyorlar. Haftalık yirmi saatini sana üç tane farklı lokasyonda tamamlıyorlar atıyorum, ya da iki tane ya da bir tane. Ve sen bu şekilde çalışıp para kazanıyorsun. Eğer yurt dışından geliyorsan, hani tek bir tane iş koluna girebilecek kadar Almancan yoksa, o zaman boktan böyle bulaşıkçılık, temizlikçilik, garsonculuk işleri yapacaksan diyorlar sana düzgün yirmi saat mesai tamamlayalım, senin cebine düzgün bir para girsin diyorlar. Ama asla İngilizce bir hizmet sunmuyorlar. Hani benim zaten Almancam olsa ben böyle işler aramam, senin sistemine ihtiyaç duymam. Sen bana böyle bir sistem sunuyorsun ama Almanca, sadece Almanca. Tamam, web sitelerini hallettik ama bu sıçtığımın Jobwolly denilen sisteminin web sitesi de yok. Sadece uygulama. Uygulamayı çeviremiyorsun. Ben o uygulamadan bir tane iş almak istedim, tamam mı? İlk geldiğim zaman gerçekten iki hafta boyunca uğraştım. Her gelen ekran, ekran görüntüsü alıyorsun. Bu arada seçiyorsun sen. Almancan beş üzerinden bir diyorsun. İngilizceni ve Türkçeni de belirtiyorsun ve sana Almanca seviyene göre, İngilizce seviyene göre iş veriyorlar. Yani sen beş üzerinden sıfır desen bile sana iş ilanı çıkarıyor. Ya hocam <laughs> benim beş üzerinden sıfır Almancam varsa sen niye bana İngilizce web sitesi sunamıyorsun? Ki sunabiliyorlar kesinlikle. Bu tamamen bir tercih meselesi. Bu tamamen bir faşist düzen meselesi. Yani iş arama siteleri, tamam mı? Devlete bağlı iş arama acentası gibi bir şey var mesela. Bu e, Job Center diye geçiyor ya da Agentur für Arbeit diye bir şey daha var mesela. Sen bunların sistemlerinde bile İngilizce hizmet sunmuyorsun. Bankaya banka sadece N yirmi altı bankasının İngilizcesi var. Geriye kalan koskoca Sparkasse'nin bile İngilizcesi yok mesela. Şu an var mı bilmiyorum ama ben geldiğimde yoktu gerçekten. Hani N yirmi altıda online bir banka, bir tane bile bankası olmayan, bir tane A T M'si bile olmayan, sen kafana göre istediğin A T M'den para çektiğin, şubesi olmayan, sadece online bankacılık üzerinden evine işte kart yollanan falan bir tane banka. Yani direktman gidip şubeyle görüşemiyorsun bile. Hani O yüzden zaten yirmi altının web sitesine girdiğin zaman sadece People of Color görüyorsun. Sadece diyor ki International Students. Direktman uluslararası öğrenciler üzerine kurulu bir sistem. Hani adamlar en azından hedef kitlesini belirlemişler. O yüzden İngilizce'de hizmet sunmuşlar. Onlar da özel şirket diye. Ama devlete bağlı hiçbir şeyin İngilizcesi yok. Hani Arapçasını, Türkçesini istemiyorum. Türkçe zaten ayıp olmaması. Ama tamam, bizim ülkemizde gördük şu an neler olduğunu. Belki de Türkçenin olmaması mantıklı olabilir. Buna ben yorum yapacak değilim. Sen nasıl İngilizcesini koymuyorsun? Yıl iki bin yirmi üç olmuş, biz globalleşeceğiz diye götümüzü yırtıyoruz her yerde. Bütün ülkelerde İngilizce millet konuşuyor yani. Fransa gibi hani aşırı abidik gubidik ülkeler dışında. Almanya'da İngilizce bilmeyen insana çok nadir rastladım. Ben on bir ay boyunca kafede baristalık yaptım, garsonluk yaptım. Bol falan da hazırladım. Böyle aynı zamanda mutfaktım da. Küçük bir kafeyde sadece dört beş tane masası vardı. Ama insanlar geldiği zaman, Almanca bu kadarcık. Onlara sadece şey diyordum. Hani e, al git mi yoksa burada mı diyordum. Adam benim suratıma baktığı zaman mesela böyle işte hangi kahve çekirdeklerini kullanıyorsunuz ya da ne bileyim kruvasanlar taze bugün mü çıktı, pasta kaç günlük gibi abidik gubidik bir soru sorduğu zaman gözlerinin içine bir daha bakarak burada mı al git mi yapıyordum. Onlar da mesela al gitse siparişini söylüyordu. O zaman hallediyordum. Ya da diyordum ki ben Almancam bu kadar, İngilizce konuşalım. Onlar da İngilizce konuşuyordu. Her zaman. Gerçekten her zaman İngilizce konuşuyorlardı. Bir an hiç kayıt almadım zannettim, çok korktum. Ben Düsseldorf Pempelfort diye çok zengin kesimin olduğu bir yerde çalışıyordum. Her gün gelen mesela Kanada'daki bir tane tasarım ajansının Avrupa'daki proje lideri gibi bir kadın mesela geliyordu. Her gün orada çalışıyordu. İşte çok fazla yani Almanca bilmeyen müşteriler oluyordu. Marco Reus değil. Mario Götze. Evet. Mario Götze benim çalıştığım kafenin sokağında yaşıyordu. Mario Götze, yani fotoğrafını buraya şuraya koyarım. Dünya Kupası kazanmış bir adam. O adam o sokakta yaşıyor. Gerçekten birkaç kez geldi. Sonra ben onunla fotoğraf çektim. Sonra gitti, bilmiyorum. Sezonda başlamamış da. Neyse. Çok böyle şey bir adam çünkü. Böyle hani içine kapanık gibi. Biraz garip biri. Neyse. O adam sürekli gelip fıstık topları alıyordu. on tane. Mario Götze benim toplarımı veriyordum. Nut balls. Hani öyle bir ortamda. O yüzden herkes İngilizce konuşuyordu. Hatta dört kez Formula bir dünya şampiyonu Sebastian Vettel üç gün üst üste benim kafeme geldi. Benimle tanıştı. Benim ismimi o bildi. Ve ben çok büyük hayranıyım. Neyse, bu hikayeyi anlatacağım. Kendi kendime bu hikayeyi anlatacağım falan diyorum. Büyük ihtimalle bu videoyu izleyen insanlar hep arkadaşlarım çıkacaklar. Zaten o insanlar bu hikayeyi beş yüz kez anlattığım için biliyorlar. O yüzden benim şu anda hedefim yüz tane video çekmek. yüz tane videoda ben sikko sikko Almanları söyleyeceğim. Almanlara anlatacağım. Hiçbir anlamı giriş gelişme sonucu olmak zorunda değil. Script yazmıyorum. Kendi kafama göre konuşuyorum. Çünkü konuşmayı çok seviyorum. Çünkü ben çok genç konuştum ama hiç susmadım. O yüzden konuşmaya da devam edeceğim. Almanlar böyle insanlar. Konuyu hiçbir yere bağlamadım.
Almanlar nasıl insanlar? Evet. Konudan çok uzaklaştım. Konumuza geri dönecek olursak. Almanlar gerçekten bunu size bütün samimiyetimle söyleyeyim. O yüzden konuya geri döneyim. Ben de dikkat bozukluğu var ama Instagram'daki gibi. <laughs> Ay bir ses duydum, oraya baktım artık. Bende dikkat bozukluğu var hemen. Reels izleyeyim değil, gerçekten var yani. Ee, o yüzden konudan çok uzaklaşıyorum. Script yazmam gerekiyor gerçekten, senaryo gibi. Hani hiçbir din, toplum, ırk, ülke, vatan hiçbir şey ayırt etmeden söylüyorum kesinlikle yani. Herhangi bir hedef kitleye karşı nefret sunmuyorum. Bir şey düştü burada. Almanlar
Uh, from İzmir to Düsseldorf.